yemiş balığa döndü. <laughs> Allah korusun eline bir geçersem hap gibi yutar beni. <laughs> Takma kafanı! Yakında hippilerin arasında görürsen hiç şaşma! <laughs> <laughs> Hayalimdeki erkek bambaşkadır. Asi ruhlu, fırtına gibidir. Bütün dünyaya boş vermiştir. Bayılırım hippilere! erkek misin belli değil, Dedikodu olur oluruz sonra! Bonsoir, monsieur! Bonsoir, mademoiselle. Vous Voulez vous danser avec moi? Danstan başka şey bilmez misiniz siz? Millet çok şeysiz! Gezmek, içmek, aşk yapmak boku boku! Erkek, çok erkek! Biz de öyleydik bir zamanlar, çok kadın, çok kadın diyorduk! Ama biri çıktı karşıma... feliğimi şaşırttı, varsa yoksa o! O? O? Kim o? Bir afet, bir fırtına! Kapıldım onun rüzgarına, nereye sürükler oraya! Şu halimi görse acaba beğenir mi? Yok beğenmek, Yok Jolie, bak kesme sar sakal daha güzel olmak sen. Sus be mezel, bizimkinin kulağına giderse yanarım. E, olana döndürür bu sefer isterse. İstemek, sen de yapmak her şey. Pukwa, neden yapmak? Aşk kızım, aşk, amur, amur. Öyle söyleyeceğim bu gidişle. Bir de tatlı kehmuzur, bal peti sanki. <laughs> Hey, Polis, Kaçmak! kaçma, hadi. Sımbar kaçma, Sımbar kaçma. Sımbar kaçma! Hadi! Yürüyün, gelin, alın şunları, çabuk! Hey! Yürüyün! Bakalım şunu, sen de gel bakalım buraya, hadi! Yürü! Yürüyün, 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 yürüyün. be! Ulan bittiler, nedir sizlerden çektiklerinizde? Polis biz yoksa temizlik işçisini, yürüyün, hadi! Bundan sonra serserilik istemez, anlaşıldı değil mi? Mister misin, mörtyo müsün, nesin? Pasportunu ver bakalım! Sana söylüyorum, pasaport! Ha, pasaport, e, pasaport... E. Ya, pasaport ya! Ah, bakın size izah edeyim durumu! Ay oh, canına gözümü çıkartacaktın! Türkçeyi de neyi öğrenmişsin? Benim ana dilimdir efendim! Yani ben Türk'üm. Ne, Türk müsün? Evet, Türk'üm. Madem öyle bunların arasında işin ne yahu? Uuu, uzun hikaye. Ben Venüs Güzellik Şirketi'nin sahibiyim. <gülüyor> ben <gülüyor> memnun oldum ben de! Napolyon Bonaparte! <gülüyor> <gülüyor> Konuşacak mısın sen, yoksa konuşturayım mı? Bir dakika şef! Ne var? Ee, Venüs Şirketi'nden Leyla Hanım geldiler. <laughs> Merhaba efendim! Oh, hoş geldiniz Leyla Hanım Efendi. Şeref verdiniz bizlere. kadın sayenizde güzelleşti. İltifat ediyorsunuz efendim. Aman efendim hakikati söylüyorum. Buyurun emredin. Rica ederim. Telefonla buraya çağrıldım. Ne var acaba? Tuhaf şey biz telefon etmedik. <laughs> Aa büyük isabet gelişiniz. Çünkü e, şunlardan biri sizin şirketin sahibi olduğunu iddia ediyor. Eğer değilse çekici var benden. Elimden kurtulamaz. <laughs> Tetkik buyurur musunuz? Memnuniyetle. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Leyla Hanım bu ses? Evet, bu sesi tanıdım. Kim konuştu acaba? Ben konuştum. Lütfen yardım edin bana. Ne münasebet yardım edecekmişim size? Aa aa aa. Murat Bey, aa deliksizsiniz. Tanıyamadım birdenbire. Özür dilerim. Aa anası bile görse tanıyamazdı. Neyse ki vaktinde yetiştiniz Leyla Hanım. Yoksa ya hapishanede ya da tımarhanede <laughs> bulacaktı kendini. Şimdi serbest artık. Teşekkür ederiz müsaadenizle. Güle güle efendim. <laughs> şey ya bak ne? Kılığım hakkında fikrinizi söylemediniz. Sadece komik. Ha, peki siz değil miydiniz hoşlandığınızı söyleyen? Hoşlandığım hipilerin yaşantısıydı, kılıkları değil. Ee, öyle mi? Ee, o halde bir taksiye binelim. siz buyurun, ben yürümek istiyorum. hay ee, şey, bak, bakın, yani kılığım sizi rahatsız etmiyor mu? Ben dış görünüşe değil, şahsiyete önem veririm. Şahsiyetiniz şimdilik rahatsız etmiyor beni. Ee, korkarım bu sefer de tımarhaneden kurtarmak zahmetine katlanacaksınız. Hasta mısınız? Evet, olmak üzereyim. O halde bir arabaya binebiliriz. <laughs> Abi, taksi! <laughs> Bir yorgunluk kahvesi içmeye buyurur musunuz? Yorgun olan sizsiniz! Hem niye durmadan kaşınıyorsunuz kızım? alerjiniz mi var? Şayet bitin yeni ismi alerji ise evet! Vücudumda bol miktarda alerji var. Hemen temizlenin, hasta olursunuz sonra! Üzülür müsünüz hasta olursam? Şefkat gösterir misiniz? İlgilenir misiniz? Hastalara özel bir sempatim vardır. Hassas olurlar. Neden sordunuz? Ee, hiç şey... Belki günün birinde hastalanırım diye düşündüm de... Temizlenmek için acele etmezseniz düşündüğünüz şey başınıza gelecek korkarım. Çekin şoför bey, iyi günler! <laughs> i̇yi günler Leyla hanım, iyi günler! <laughs> i̇yi günler Leyla hanım.